İyi misin?
Biraz yorgunum.
Annemin verdiği muska yanında mı?
Yanımda.
Annem bir can verecek dememiş miydi? O can senin canın. Benim canım. Hazar? Hazar ne oldu? Hazar! Hazar uyan! Hazar! Hazar! Hazar ne oldu Hazar? Hazar? İyi misin?
Rüya görüyordum. Ne oldu?
Hiç. Ne gördün?
Çok güzeldi. Ormandaymışım. Bir peri geldi yanıma, bir orman perisi. Beni yanağımdan öptü.
Peri mi? Güzel miydi?
Sana benziyordu. Belki de sendin.
Yine de seni öpmeseydi.
Ama hemen uzaklaştı.
Keşke o ben olsaydım.
Saçlarını koklasam bilirdim sen olduğunu. Anlardım.
Başka nasıl anlardın?
Sarılırdım. Kalbi kuş gibi çırpınırdı. Anlardım. Sonra gururu yüzünden canımı acıtmaya başlardı. Rüyadan uyanırdım.
Nerede bu serseri? Berrin, söylesene. Nerede bu çocuk 3 gündür?
Ne bu tepkin Hasan? En yakın arkadaşı yanında öldü. Cesur'u anla biraz. Oğlumuz ciddi bunalımda.
Hepimiz üzülmedik mi? Gencecik çocuk kör kurşuna kurban gitti. Ya kendisine de bir şey olsaydı? Cesur bu işlerden uzak duracak. İzin vermem. Kulüp işine asla izin vermem.
Baba, Cesur'la da böyle konuşursanız onu asla ikna edemezsiniz.
Ne iknası? Olmaz dedimse olmayacak. Unutsun o kulübü.
Bu ölüm onu daha da kışkırtabilir baba. Cesur şimdi kulüp işine girmekte daha kararlı olacaktır.
Onun kararı bana vız gelir. Asla o işe girmeyecek. Eğer rızam olmadan o işe girerse... Cesur diye bir oğlum yok benim. Yahu görmüyor musunuz? Hazar onun yüzünden yaralandı. Arkadaşı onun yüzünden öldü. Bu gece kulübü daha şimdiden başımıza bela oldu. Ya akıl var, izan var.
Ben onu ikna etmeye çalışırım.
Baskı yaparsanız daha da kötü olacak. Onu ikna etmeye çalışalım.
Bana akıl öğretme. Evlat acısı nedir ben bilirim.
Zaten Asya diye kız olmayanın Cesur diye oğlu da olamaz.
Hep Nizar'ın başının altından çıkıyor bunlar. Nerede Nizar orada bela. Nizar'dan yüz bulmasa Cesur cesaret edemez o işlere.
Kendini harap ediyorsun. Sakin ol biraz Hasan. Lütfen otur. Böyle öfkeyle bir yere varamayız.
Böyle iyi.
Hasan Bey her daim önce öz kardeşi Nizar'a öfkelenir. Her şeyi Nizar'dan bilip de savurup saman etmeyin abi. Nizar yeğenlerini çocuklarından öte tutar, bilmez misiniz?
Bana 45 yıllık kardeşimi anlatma Ahuzar. Nizar'ın bir yüzü yazsa öbür yüzü kıştır.
Nizar çocuklarımın babası, benim değerimdir. Gül ömrümü kül etse de ona laf ettirmem. Yeri geldiğinde hepimiz için canını verecek olduğunu sen benden daha iyi bilirsin abi.
Nizar'a haksızlık ediyorsun Hasan. Düşünmeden konuşuyorsun.
Hazar'a pek güzel baktın. Canına can kattın ama azıcık da kendine bakacaksın Zilan. 3 gündür uyku nedir bilmedi. Başucundan ayrılmadı. Bir şey desene şuna Hazar.
Hala benim bir şikayetim mi var? Dur ben yediririm sana.
Sen karışma.
Peki, sen bilirsin.
Yedirsin, ne var?
İyice abarttınız hala.
Mayası da var tabii. Muhtaç olmayacak kimseye. Bizim oranın erkeğine fazla şefkat de iyi gelmez kızım.
Şımartılmaya alışık değilim, ne yapayım?
Onu diyorum ya oğlum. Babaları hiç şımartmadı ki bunları. Alışık değiller ha kızım.
İşe de gitmek istiyordu, zor durdurdum.
Aa, ne işiymiş Hazar? Fırsatı bulmuşsun. Ye, iç, yat, keyfine bak.
Zilan, bırak gideyim şirkete.
Dikişlerine bakacaklar bugün, gidemezsin.
Esirin miyim ya? Resmen esir ettin beni bugün.
Şikayetçi misin?
Berin Hanım, Burcu Hanım geldiler. İçeri alayım mı?
Al.
Burcu'nun ne işi varmış burada? Ne diye geliyor bu eve? Bu ne demek oluyor Berrin?
Ben çağırdım Destan Hanım. Kız 3 gündür deli oluyor Hazar'ı görmek için.
Hiç yakışık alıyor mu Berrin? Karısı yanı başındayken gelip de hanesine girilir mi? Gönderin gitsin.
Dur Kader abla. Kapımıza gelen konuğu geri çevirmek yakışır mı hala? Bizim örfümüz adetimiz böyle mi?
Ama kızım olacak şey mi?
Kim olduğu önemli değil ki hala. Misafir başımızın tacıdır. Kader abla söyle buyursun gelsin.
Peki. Burcu Hanım, buyurun.
Teşekkür ederim.
Şöyle buyurun.
Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk.
Hazar yukarıda. Çıkalım mı?
Berin Hanım o bizim konuğumuz. İzninizle ben ilgileneyim. Buyurun. Siz şöyle buyurun, ben eşime haber vereyim. Hazar, misafirin var.
Kimmiş?
Yaran iyi mi? İyi misin Hazar?
Neden buraya geldin? Bu eve nasıl gelirsin Burcu?
Dayanamadım. Çok merak ettim.
Apar topar getirdiniz beni de. Her gün her gün gelinir mi kızım?
Benim daha ilk gelişim ana.
Ne olur ki anne, kızının evi değil mi?
Bu nasıl amca?
Yaramaz. Midye ateşi olsun oğlum. Bu iyi.
Beyefendi silahtan anlıyor. Ama onun fiyatı malum, yüklüdür.
Ucuz etin yahnisi yavan olur. Elinle kavrayınca hissedersin. Sana söyler bu delikli demir.
Nasıl?
Farklı, haklısın.
Alacağın silahla baştan dostluğun olacak ki iki ayağın çukura gelene kadar yanından ayırmayasın. Taşıdığı silah erkeğin aynasıdır. Ele gün olur ki bir sen bir o yalnız kalmışsınızdır. Esasında erkeklik silahla bilekle değil, yürekli olur. Gerektiğinde tetiği kendine çekemeyecek adam silah taşımayacak cesur.